Alo anneciğim. Beğendiniz mi?
Ben başladı ağladım, bitti ağladım annem.
Anne ne ağlıyorsun ya? Herkes gül gül öldü bu <laughs> romantik komedi yani.
Ya ben, ben annem işte öyle şey duygulandım seni görünce.
Asya'm sen bakma anama. O mutluluk gözyaşları yani.
Tabii tabii.
Ya kızım sen baya baya artist olmuşsun.
<laughs> Abicim <laughs> ne kadar güzel senden. Bunu duymak çok ilginç <laughs> yani. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Hele o bizim damada attığın tokat sahnesi. O neydi be kızım? İşte benim Asya'm dedim. Yamulttun ya adamı.
Evet abi, çok çalıştık o sahne için. Sana beğendirebildiysek ne mutlu.
Çok güzeldi bacım. Çok güzeldi. Hadi bakın siz şimdi eğlenirsiniz. Eğlenin yani.
Bay bay. Tamam, tamam. Allah'ım inanamıyorum abim. Yaptım galiba ya. Başardım.